Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, yok sizlere balayı videosu çekiyorum. Balayına gidiyoruz. Şimdi Afyon'dayız arkadaşlar. Ee, Sakarya'dan yola çıktık. Alanya'ya gidiyoruz. Ee, bakalım nasıl geçecek. Ben de bu durumun hatıra kalmasını istediğim için böyle bir vlog çekmeye karar verdim. Ne düşünüyorsun? Nasıl gidiyor yol? <laughs> Neyse, sağ ol. Düğün yaptık arkadaşlar. Ee, yakın bir zamanda size e, düğünle alakalı da bir video atacağım. Merak etmeyin, kanala o da olacak. Ee, şu an böyle balayın hatıra kalması istediğim için balayı video çekeceğim. O zaman otelde görüşüyoruz. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi odamıza geldik. Size küçük bir oda turu yapıyorum. Şurada banyomuz var. Şöyle bir lavabo kısmı. Makyaj yapmak için güzel bir ayna. Bunu kullanabilirim. Daha sonrasında şöyle bir duş alma yeri. Şurada bir dolap var. Sonra bir dolap daha var. Eşyaları koymak için. Burada kocam. Yatağımız. <laughs> Balayı çifti aldığımız için şöyle süslemişler. Bu da bir tane daha yatak. Şurada mini bir bar var. Buraya da böyle işte bir şeyler koymuşlar. Burada da böyle balkonumuz var. Küçük ama aman şu manzarayı, şu manzarayı göstereceğim. Nasıl açılıyor bu? Hah, şöyle. Bakın. Çok güzel. Oha, plaj bayağı yakın.
Tatilimizin ikinci gününden herkese merhaba. Dün yerleştiğimiz için çok fazla bir şey çekemedim. Ve şimdi birazcık böyle turlayacağım işte. Bugün şimdi kahvaltı yapacağız. Ee, otelin restoran kısmı burası. Şu dışarıda da, orada çekerim size birazdan. Ee, havuz var. Daha sonra da işte barlar falan filan var. İlerisinde de hemen deniz var zaten. Şimdi bu şekilde kahvaltı yapacağız. Öyle devam ediyor işte. Evet arkadaşlar, şimdi Alanya'ya gidiyoruz. Alanya merkeze. Biraz da orayı görmek istedik. Oraya gezeceğiz şimdi biraz da. Evet arkadaşlar, şimdi kaleye çıkacağız. Teleferik falan yapmışlar oraya. Teleferik çıkıyoruz oraya. Biz şu an araçla çıkıyoruz. Ama bence bir yere kadar araçla çıkıp bir yerden sonra yürünecekmiş gibi geliyor. Değil mi aşkım? Şöyle göstereyim size. Size manzaramı göstermek isterim. Galiba geldik. Şu çiçeklere bayılıyorum ya. Çok güzel duruyor.
İki yüz metre Sonra sola dönün.
İşte gidiyorum. Burada da hediyelik eşyalar satan yerler var.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Önce sol sonra sağ dedim. Herhalde bu tarafa döneceğiz. Şimdi Alanya Kalesi'ndeyiz. Burada böyle bedesten gibi bir yer var. Hediyelik eşyalar falan satılıyor herhalde. Aşkım bir euro otuz T L miydi?
Ne?
Ha, beş kart bir euro. İyiymiş. otuz lira yani beş tanesi.
Tamam.
Alalım, hatıra kalır. Burada da anahtarlıklar var. Tanesi bir euro. Arkadaşlar yani başka bir ülkeye gelmedik. Alanya'ya geldik ama her şey gördüğünüz gibi euro olarak yazılmış. Çünkü neden? Canım memleketim.
Araya giren yolun kenarında sol tarafında.
Bedesten diye geçiyor burası. Burada çantalar falan var. Bak fotoğraf çekiliyor aşkım içeride. Kostümleri giyiyorsun. Neydi bunun ismi? Bal kabağı mı?
Şu, şu kadar.
Süs kabağı. Güzel dağdan Kaf Dağı'na açılan kapı, cennet kapısı. Şu mu?
Hmm.
İçinden geçelim mi? Ha?
Bilmem ne için.
<laughs> Cennet kapısıymış. Cennet kapısından geçtik. Şu manzaraya bakın be. Şu manzaraya bakın. Bir de benim şu manzaram. Çok güzel. Böyle devam ediyor.
Yavrum bu çok soğuk.
Bir yüz bakayım bir.
Öteden geleyim mi?
Aynen.
Ya manyak.
Oo kral. Aşkım biliyor musun yüzme?
Ha?
Yüzme biliyor musun?
Ya kızım ben zorda kaldım, her şeyi biliyorum diyorum sana, niye anlamıyorsun?
Şurada ana yemekler var. Burada çorba var. Burada da böyle peynirler falan var işte. Evet arkadaşlar, size şimdi birazcık otelde akşam yemeğini göstermek istiyorum. Şöyle soslar aldım. Yani mezeler. Ee, şu tavuklu yoğurtlu bir salata. Meze şu fasulyeli patlıcanlı hardallı bir şey. Sonra şu yoğurtlu biberli bir e, meze. Bu acılı ezme, bu karides, bu da e, yoğurtlu semizotu. Tamam da bu şekilde. Şimdi bunları yiyeceğim. Otelin yemekleri çok güzel arkadaşlar. Çok beğendik. Özellikle mezeleri harika. Yemekleri de çok güzel. Ana yemekleri vesaire. Çok çok beğendik. Hatta şu an burada Kırmızı tabağını almaya gittim. Öyle yani. Çok çok memnunuz. Güzel. Böyle çekebildiğim kadar çekeceğim işte bir şeyler. Artık editleyeceğim. Nasıl olur çok fikrim yok. Evet arkadaşlar, Alanya'da akşamlar bu şekilde geçiyor. Şimdi birazdan dışarıya göstereceğim ve gösteriyorum. Bu şekilde arkadaşlar, insanlar yemek yiyorlar. Açık büfe restoran var. Orada istediğini alıyorsun işte. Şöyle bir havuzu var. Böyle bir şekilde. Şu an orada şurada tatlılar var şu kısımda. Burada da böyle mezeler falan var. Şu arkada da yemekler falan var. Gördüğünüz gibi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Daha ne kadar yemek yiyeceksin onu düşünüyorum şu an.
Yok da sen ne yapıyorsun?
Günaydın arkadaşlar. Otelimin insanları. Herkese merhaba. Size şöyle biraz ortamı göstereyim. Şimdi kahvaltı tabağımı gösteriyorum. Bir sürü şey aldım ama yiyebileceğimden çok emin değilim. Canım eşimin de kahvaltı tabağı bu şekilde. Allah ne versin, her şeyi karışık koymuş. Hayatım teşekkür ederim. Alayım. Dostlarım şimdi saunaya geldik, spa yerine. Size şimdi böyle göstermek istiyorum. Bakın burası tuz odası. Burada böyle tuz. Bayağı her taraf tuz odası ve bayağı şey kokuyor. Yoğun kokuyor. Devam ediyorum. Burası sauna. Çok sıcak bir yer ama şurası ee, böyle bayağı aromatik, ferahlatıcı bir şey. Böyle çok sıcak bir yer zaten. Böyle burnu falan açıyor. Yani şu an birazdan ben buraya gireceğim. Bir de size şimdi hamamı göstereyim. Hamam da şurada. Burada da duş alma yeri var. Burada hamam. Bir olduğu için şu an çok göstermiyorum. Şöyle bir alan. Burada da işte oturuyorsunuz, bekliyorsunuz falan. Burada arkadaşlar şimdi tuz odasına geldim. Şöyle ayaklarımı gömdüm. Biraz araştırdığım kadarıyla bu tuz e, vücudumuzdaki kötü enerjiye, toksinlere, akciğere, e, onun dışında egzama gibi cilt rahatsızlıklarına çok çok iyi geliyormuş ve böyle peeling de yapılabiliyormuş. O yüzden böyle bir on on beş dakika falan burada bekleyeceğim. Sonrasında diğer tarafa geçeceğim. Şimdi şöyle bir odaya geldim. Bu da böyle kömür. Aynı zamanda böyle hoş bir koku var. Böyle bir aroma gibi. Böyle ferahlatıcı, böyle nane, bir böyle çok güzel bir koku var yani. Bu da hani bunu kömüre e, damlatıyorsun, daha çok kokuyor sanırım. Öyle bir şey olması lazım. Şimdi denemek istiyorum. Şöyle bitmiş zaten kız bu. Neyse şu kadarcık. Bu böyle çok daha güzel kokutuyormuş bunu. Birazcık damlattım. Şimdi bir on dakika falan da burada beklemeyi düşünüyorum. Bunun böyle içinde sanki kum taneleri var. Ve onlar böyle sıcak. Bir de böyle ışıklı bir şey böyle. Şimdi burada biraz oturacağım.
Dolar sağ.
Tamam tamam.
Şimdi akşam yemeği yiyoruz. Benim tabağımın e, karmaşıklığına bakar mısınız? Bir tane sushi almışım. Haydari, humus, bir tane dolma, dana rosto, tavuk ızgara, makarna. Neydi bu? Soğan halkası, patates püresi. Evet arkadaşlar, tatilimizin sonuna geldik. Şimdi gidiyoruz. Eşyalarımız da böyle. Yani güzel bir tatildi. Çok güzel bir tatildi. Şimdi Nuri arabanın anahtarını almaya gidiyor. Öyle. Çok fazla bir şey çekemedim galiba. Size de böyle biraz otelin dışını göstereyim. Otelden gerçekten çok memnun kaldık. Tavsiye ederim. Bunu zaten anlatırım size detaylı. Biraz böyle nezle gibi olduğum için de çok bir şey çekemedim. Sesimden de belki anlaşıldığı üzere. Aynen yani şimdi artık dönüş bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Size biraz da dönüşü çekeceğim. Afyon Kafe hala duruyor.
Değil herkes sokak.
Evet. Duruyor. <laughs>
Sakın.
Aa.